Merhabalar, şu anda çorba yapıyorum. Benim şifa deposu çorbam. Çok lezzetli oluyor bu şekilde pişirdiğimde. Ben her şeyini koyuyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şey koydum içine, bir kase kırmızı mercimek koydum. Küçük bir kase. Bir yemek kaşığı bulgur koydum. Bir yemek kaşığı pirinç koydum. Ondan bir beş altı tane havuç soydum, doğradım, koydum. Bir tane büyük patates, beş tane küçük boy soğan koydum. üç tane de sarımsak koydum. Bunlar şu anda haşlanıyor tenceremde. Şu anda çorbam pişti. Blenderla çekiyorum. Şimdi sıcak suyu koyacağım. Ee, sıcak suyla da biraz pişecek. Şu an suyunu koyuyorum çorbamın. Yeterince. Ondan sonra bir de tekrar çekeceğim blenderla. Çorbamın suyunu koydum. Çekiyorum. İyice özleşsin diye. Biraz daha su ekleyeceğim. Şu anda sos tencereme iki yemek kaşığı tereyağı koydum. Çorbamın sosunu hazırlıyorum. Eriyecek biraz. Şu anda tereyağım eridi. Salçasını koyuyorum içine. Salçayı karıştıracağım. Biraz da salçayla kavuracağım. Şu an pul biberimi koyuyorum. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı da karabiber koyuyorum. Çorbanın üzerine sosumu döküyorum şu anda. Kavurduğum sosu. Kıvamı bu şekilde olacak. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyorum içine. Biraz daha kaynayacak. Blender'dan tekrar çekiyorum. Daha özlü olsun diye. Salçalar da gözükmesin diye. Bu şekilde tamam, bitti çorbamın.